Yoksa sıkıntıları görmüyor değilim. Sıkıntıları görüyorum, kabul ediyorum ve bunun üzerine biz ne yapıyoruz onu anlatmaya çalışıyorum. Ancak Türkiye'de olup biten meseleyi, yaşadıklarımızı Avrupa ile, Amerika ile, bütün dünya ile beraber kıyas etmek gerektiğini, sonuç itibariyle bunun sadece Türkiye'yi etkileyen, Türk insanını etkileyen, ülkemizi etkileyen bir sıkıntı ve bir kriz olmadığını, dolayısıyla bugün 150 euroya dolan bir poşet Fransa'da, Almanya'da 750-800 euroya doluyor. Dolayısıyla orada da %6-7 oranında birlerin altındayken enflasyon %6-7 oranında 6-7 kat artmış bir enflasyon.
%6-7 enflasyonla o kadar fark olmaz. 150 Euro'dan 600-700 liraya çıkmaz.
Şöyle, hayır bunu
Bir hesap hatanız var. Sonradan böyle bu açıklamalar sosyal medyada çok kullanılıyor.
çok açık bir şekilde bunu şöyle Fransa'da yaşayan oradaki yakınlarımızdan hareketle daha önce 150 euroya doldurduğum poşeti 750 euroya doldurur noktada geldim noktası gerçekten önemli.
Onun için sizi uyarıyorum.
Çünkü sonuç itibariyle
Bu dediğinizin olması için oradaki enflasyonun bahsettiğiniz %7 değil, yani %200-300 falan olması gerekir.
işte %6 ile çarptığınız zaman zaten o rakam alırsınız. Yani %5'le bakın %5'le çarptığınızda da alırsınız onu.
Bence bir matematik hatanız var ama önemli değil.
%7'lere varan bir enflasyon, yani birin altındayken %7'lere varan bir enflasyonun 7 misli artış olarak karşına çıktığını
7 mis, tamam. Bence burada bir matematik hatası yapıyorsunuz ama önemli değil.
şunun için söyleyeceğim. Hakikaten bu konuda gerçekten fiyat dengesi yönünden bakıldığında hem Avrupa'da bir sıkıntı söz konusu enerji fiyatlarında, doğalgaz, elektrik fiyatlarında büyük bir yükseliş söz konusu. Bunun Türkiye'de yansıması söz konusu.